Uydurmak için mi onu seçti diye.
Merhaba arkadaşlar.
Yok, sadece altınından dolayı.
Şimdi başka bir filmdeyiz.
Yani biraz belki renk verebilir diye düşündüm.
Au.
Ve genele baktığım vakit hakikaten çok güzel.
<laughs> Bu sefer Draculaura kaybolmuyor.
Pudra dediğimiz bir görüntü. Renk çok güzel.
Bu sefer Draculaura zengin oluyor.
Üstündeki ceketin her şey çok güzel. İki şeye e, takıldım.
Bu sefer çok zengin.
Bir tanesi saçın.
Ve Monster High'a gidiyor.
Saçını tamamen arkaya tarayıp nötrleştirip bir at kuyruğuyla daha hoş olabilir.
Oradan dönüşte de Gargamel'le karşılaşıyor. Aslında bu e, bunda bu filmin adı, bunun çektiğimiz şeyin adı.
Kulakların ve yüzünün şekli çok güzel. Bu renk ve bu görüntüye inci küpe ama sarkan değil.
Aslında daha bulmadık adını ama siz yazabilirsiniz.
Nokta inci küpe. Biraz iri olabilir. Üstünde bir dorelik, yani altın görünümlü olabilir.
Ne, nasıl olacak adı?
Bir inciyle bütünlenmesi çok güzel.
Ama tahminlerinizle de bir tanesini seçerim.
Bir ceketi çıkarabilir miyiz?
<laughs> Başlıyoruz. Aa, Gargamel.
Çıkarttığın zaman veya çıkartmadığın zaman bu göbek görüntüsünü ben hiç sevmedim.
Au, ben daha Master'a gitmedim. Gargamel'i sonra çağırırım.
Çünkü bu çok ağır duran, çok şık, elegan bir kıyafetse bu göbeğimizi göstermek bence ucuzlattı.
Au, Gargamel kim ya? O, o kötü şatodan hala hatırlıyorum. Şirinleri kurtarırken olmuştu.
Keşke göbeğimiz görünmeseydi, kapalı olsaydı.
Master.
Kolların açık olmasında bir mahsur yok görüntüde. Ama ceketi giydiğin zaman şu aradaki bu ten görüntüsü, göbek ucuzladı.
Draculaura Monster High'dan döndükten sonra. As, bugün on üçüncü cuma. Aa, çok korkuyorum anneciğim.
Yani bu güzel ağır görüntüyü ucuzlattı.
on üçüncü cumada her şey çok kötüdür.
Bir onu tenkit ediyorum. Saçlarını toplayabilir, inciyle besleyebilirdim.
Master High'ı seyredirseniz öğrenebilirsiniz.
Saçımı aslında açık yapmıştım ama kürk çok büyük. Saçım da böyle benim bir seksen boyum var ve kocaman böyle E, saç, saç bir şey çünkü saç öyle bir şey ki e, ismini şimdi yanlış söylemeyeyim ne olur.
Lo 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 lo. Hey, evimde küçük yaşlı bir adam var. Bu bir Gargamel. Hayır. Gargamel, şirinleri almaya mı geldin?
Çok beğendim. Saçına puan verdim. Çok güzel arkadan toplamış ceketi.
Hayır, ben şirinler, benim şirinlerle aram yok ki.
At kuyruğunu da e, sınırları var. Tepeden at kuyruğu farklı bir şey. Buradan at kuyruk var.
Hayır.
Enseden at, at kuyruk farklı bir şey.
Aslında şirinlerin arasında olmam gerek.
Hepsi giydiğin kıyafete göre o at kuyruk yerinde oynar.
Değil mi arkadaşlar?
Ve Yeşim'in, evet Yeşim'in
Yeşimi beğendim.
Şirinleri kovaladığını biliyorum.
özellikle saçına puan verdim.
Şirinleri şirinlerinden ben kurtarmıştım.
Ee, Gizem bugün böyle açmış saçlarını, o onun tarzıdır, o gizemdir o.
Aa, o kızıl saçlı alev canavarı mı?
O beni rahatsız etmedi, o açık saçı.
Sen misin o?
Ama e, genelde kıyafetin öne çıkması için saçların disiplinli olması lazım.
Bana alev canavarı deme. Ben yoksa gerçekten alev canavarı olurum.
Ya at kuyruk ya enseden topuz, tepeden topuz duruma göre.
Ve ben zengin bir insanım. Hey!
Çok nadir açık saç güzel duruyor.
Bu kırıklar ve kayıp eşyalar nedir?
Ee, bazı kıyafetleri ucuzlatıyor açıkçası.
Kayıp eşyaları benim şatoya taşıdım. Kırıkları da ben yaptım.
Arkadan toplamış olsaydı inciyle besleseydi, bir de inci kolyeyle çok güzeldi.
Aa! Bakayım zil çalıyor mu? Zil çalmazsa heh, söylemekte bile utanıyorum.
Ben saçları beğendim Neslihan.
No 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 no
Yine
Arkadaki
no no no.
Volkan lafa girme, tam kadın puan verecek. Lafa giriyor.
Etki, etkiliye
Kısa oldu, uzasın dedim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Beceremedim, etkilemeye çalışıyordum.
Yok, etkilen öyle kolay değil.
Çok teşekkür ederim.
Av çalmıyor.
Hepinize sağ olun.
Bu nasıl bir şey böyle? Iı, sinirden kafam uçtu.
Bütün yarışmacılarımızı söylemek istiyorum. Ama hepiniz fiziğinizle zaten hani e, hepiniz ünlü kadınlarsınız, daha dikkatli, daha güzel kadınlarsınız genele göre.
Arkadaşlar korkmayın. Aslında gerçekten kafam çıkmadı yani kopmadı. Bunun kafası kopuyor.
Lütfen daha az dekolte, o yüzden birkaç hafta.
Av kafam nerede benim? Av iyi neredeyim ben? Iy, kaçıyorum. Av.
Bir de daha kendinizi zorlayın.
Gelme.
Çünkü güzel bir kadın yine giydiğinde zaten dikkat çekiyor ve biz de etkilenebiliriz.
Üstüme av. Av. <laughs> Kendime yapışmak istiyorum.
O yüzden mini ve dekolte olmadan kombin yaptığınızda asıl olacaksınız.
Gargamel, odada ben kendi yüzümü takacağım. Tamam.
Lütfen, lütfen zorlayın biraz kendinizi.
Arkadaşlar aslında ben hem yüzümü çıkacağım hem de elbisemi, o yeni elbisemi
Yani asla fazla dekolte olmasın.
Ama mini
Dekolte,
giyip geleceğim.
elbise
hayır şöyle sizi izleyen her Türk kadını günlük hayatında da hafta içi kullanabilsin, sizden esinlenebilsin.
<laughs> Yani bunu, ıh, işte bunu. Çok güzel bir elbise değil mi?
Abiyenizi de ona göre yapın. Mahallede birinin düğününe giderken giysin. Bunun için Ivana da bundan sonra dekoltelerini azalttı.
Evet, hepimiz beraber böyle yapacağız.
Ama sonra giydireceğim. Değil mi?
Azalttırmıyorum.
Ben açacağım.
Evet, buradan da kalabilir.
Ha, boynum kısa ya, açacağım onun için buramı.
Hmm, Cüce Kolido.
Onlar saçını uzun tepe topuzu yapacağım. Asıl ben podyumda.
Canım sıkıldı benim. Ne yapmalıyım? Aa, Tatlı Çocuk adlı bir kitabım vardı. Onu okuyabilirim. Aa, aa şurada devlerin kitabı var. Onu okuyayım. Ay, ayakkabım çıktı. Neyse ayakkabımı çıkarken alabilirim. Hey, ben Gargamel'im. Neredesin? Dur bir dakika.
Hoş geldin. Ay ne güzel söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun?
Vallahi çok canım sıkıldı, öyle giyindim. Şöyle bir Nişantaşı, şöyle biraz dolaşacağım. Ben yalnız gezmeyi çok severim.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Akşama doğru da bir yerlerde bir arkadaşlarımla buluşurum.
Benim size söz ettiğim Devler kitabı işte böyle bir kitap.
Akşama da programa devam.
Şimdi çocuk, şimdiki çocuklar harika.
Neyse.
Aziz Mersin yazmış ve roman.
Terminatörün kız kardeşi geldi şu an. <laughs> Hangi gezegene gidiyorsun bebeğim?
Şimdi yeniden devam ediyoruz.
Duymuyorum Esra.
Ee, Aziz, Aziz Nesin'in yazdığı bir kitap.
Terminatörün kız kardeşi geldi diyorum şu an. Hangi gezegene gidiyorsun onu merak ediyorum. Vallahi şu an hangi gezegende olmadığımız garanti.
Çok harika. Aziz Nesin'in de yazmıştı.
O zaman neredeysen ben orada olmak istiyorum.
Türk birisiymiş herhalde.
Çok beğendim.
Okuyayım.
Sağ ol bir tanem, sağ ol.
Hey, Gar. Ah, merhaba dev.
O kadar eyvallah. Bir eyvallah, bir racon.
Ben küçük birisiyim. Sen devsin.
Bir raconların kadınıyım ben.
Sayfaları çevirir misin? Tamam.
Akıllı olun.
Pelin. Hazır bir oğlan çocuğuna benziyorsun ama çok şık bu arada.
Of.
Kafayacağız zaten biliyorsun.
Yani müthiş.
Arkadaşlar bu birinci parttı. İkinci partı izlemek için ikinci part deyin.
Ee, çok beğendim çantacığım. Taşların, gözlüğün, küpelerin. Yani ayrı ayrı bir detay ve çok
Arada yapamadım. Bunda da dört beş part var.
Sağ olasın. İnce. Küpen sanki biraz daha küçük olsaydın.
Ee, siz istediğiniz zaman ikinci part, üçüncü part ve dördüncü partı izleyebilirsiniz.
Onun dışında ben de beğendim. Ne o? Küpe. Küpe mi? Küpeme de karar veremedim Unutmuşum da tatlım.
Bay bay, görüşürüz.
İşte öyle çıkmışım evden.
Aha, çıldıracağım.
Siyah yapayım dedim de. Göz makyajına bayılıyorum ben senin.